Merhabalar, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Son zamanlarda yayında arkadaşlar gelip şu soruyu çok soruyor. Ya bu ARC Raiders nedir? Bu kadar 40 dolar veriyorsunuz. Değer mi değmez mi? Bu oyunda tam olarak ne yapılıyor? Bu oyuna değecekse ben de alayım diyor. Arkadaşlar kesinlikle oyuna değiyor. Oyun inanılmaz zevkli. Size çok farklı olaylar, oynama olasılıkları sunuyor. Öncelikle 40 dolar evet bir tık fazla. Ama dediğim gibi değdiği için verilebilir. Eğer 40 dolar vermek istemiyorum ama oyunu denemek istiyorum diyorsanız bir arkadaşınızın Steam hesabını ödünç alın, bir 2-3 saat oyunu deneyin. Yok yine 40 dolar verip Steam'den 2 saat ücretsiz deneyebiliyorsunuz. Ücretsiz dediğim iade edebiliyorsunuz beğenmezseniz ama 2 saatte gerçekten oyunu anlayamıyorsunuz. Oyunun mantığı şu. Siz bir Raider'sınız. Buradaki insanlara Raider diyorlar. Raider'lar malzeme toplamak için dünyaya iniyor. Malzeme topluyorlar. Sonra bazı çıkışlar var. O çıkışlardan çıkıp lootları evine getirip onlardan bir şeyler yapıyorlar. Malzemeler işte kalkanlar, silahlar, bombalar, cam basma malzemeleri gibi gibi ve daha bir sürü şey. Envanteriniz var. Oyun sadece loot toplamakla alakalı değil. Loot'u toplamanın size birkaç farklı seçeneğini sunmuş oyun. Mesela düşmanlardan loot alabilirsiniz. Düşmanlarınızı vurup öldürerek, yani PvP seçeneğiniz var. Yok ben kimseye bulaşmam, etli sütlüye bulaşmadan devam edeceğim oyuna da diyebiliyorsunuz. Sadece gidiyorsunuz, evleri lootluyorsunuz. Bazı robotlar var, robotlarla savaşıp robotları alıyorsunuz. Hiçbir başka online oyuncuya saldırmıyorsunuz. Böyle bir seçenek de var ve oyunun agresif oyuncu tanımlama sistemi var. Eğer sen hiç kimseye sıkmazsan oyun seni hiç kimseye sıkmayan oyuncularla aynı lobilere atıyor. Yok hayır, sen böyle herkese sıkan agresif bir oyuncuysan seni onların lobisine atıyor. Yani hani oyunu sadece loot odaklı oynamak isteyen insanlara da seçenek sunuyor. Sadece PvP oynamak isteyen insanlara da seçenek sunuyor. Ve şöyle bir şey var. Normalde ben PUBG Mobile oyuncusu. Normalde ben PUBG Mobile oyuncusuyum. PUBG Mobile'de teaming yasak. Diğer başka oynadığımız oyunlarda da teaming yasak ama bu oyun size teaming seçeneğini sunuyor. Siz dünyaya gittiğinizde başka raiderlarla karşılaşıp mikrofon açıp konuşup takım olalım, birlikte savaşalım, birlikte diğer oyuncuları öldürüp loot'u paylaşalım diyebiliyorlar. Ama bu tür olaylarda da sırtınızdan vurulmamaya dikkat edin. Kimseye güven olmaz, raiderlara asla güven olmaz. Çok yaşadık bunları. Ve bu olaylar oyunu gerçekten çekici kılan şeyler. Orada tanıştığınız insanlarla diyaloglarınız inanılmaz zevkli. Oyun içi PvP aksiyon zevkli. Büyük bosslarla savaşması zevkli. Ben şimdi birazdan size oyunda yaşadığımız şeyleri göstereceğim. Bir bakın, siz sevecek misiniz, sevmeyecek misiniz? Bir kraliçeyle savaşımız var. Bir küçük loot için girdiğimiz ama PvP maçına dönen bir maçımız var.
Bakalım, umarım seversiniz oyunu. Oyunla ilgili sorunuz olursa Kick'te Pika Kübra yayındayım. Gelebilirsiniz. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Yardımcı olmak için burada varım. Kendinize dikkat edin. Hadi izlemeye geçelim. Görüşürüz.
Ses duyduğum yer aşağıda. Şeyde. Bridge'in altında. Raid room tarafı.
Kübra kime sıkıyorsun? Yürüsene.
Önümde
Ya bırak orayı, şurayı halledelim. Bırak orayı, gitsin o.
3 kişi.
Gel gel. Raid room'u alalım istiyorsan.
Bir saniye. Nerede?
Raid room'da.
Canları yok.
Canları mı yok? Geldi. Aldım birinin shield'ını ben.
Bir dakika.
Kaçıyorum siz yoksunuz diye.
Bro gel, bro gel. Benim mermim bitmiş, ağzına tüküreyim.
Var mı info?
Evet, Trigger Nade'in attığım yerde.
Göremedim ki.
Birinin shield'ını aldım.
Neydi?
Biri önümde. Ben candayım.
7.
Candayım, candayım.
Maygın 1. Last. Last. Geldi yanımda, yanımda beni çekiyor. Abi siz neredesiniz?
Bro.
Ya abi bu kadar takım bu kadar ayrı oynamaz ya.
Kaçmıyorum. Reload yapmam lazım.
Adam biri. Kübra bekleyeceğim mi daha?
Yok, güvenli cebindeydi ya.
Ya şeyi ayarlayamıyorum.
Güvenli cebindeydi. Sakin, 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 sakin. Bekle, oynama, ben bir kalkan alayım.
Soldaki kutuya çıktı. Bayıldı.
Nak, nak, nak. Nak, evet.
Nak.
Bir tane daha atıyorum.
Durmayın daha. Delikte, delikte.
Mermim yok ki.
Destek at. O da last mı?
Kanka o da nak, o da nak, o da nak. Last. Markım. Markım. Yiyecek bombayı sağa geçti. Buraya geçti. Geliyor.
Mermim yok.
Markım. Tamam. Reload at.
Mermim yok yok, bitti.
Bayıldı herhalde. Bayıldı herhalde. Bayıldı. Hayır. Canı bir oğlum, alırsınız.
Tek mermim var.
Kill çekti biri. Biri kill çekti. Helal.
Acil mermi çekmem lazım. Değil gibi.
Geldiğiniz yerden çıksanıza piçeçu.
Gel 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 gel.
Aha.
Adam var. Çekti solda. Isıtıcılı var.
Gel sen. Gel gel gel.
Bir dakika.
Bana gel.
Kübra'nın önü, Kübra'nın önü.
Onları da yersiniz bu arada.
Yerim de hiç gerek yok. Aldı ya loot'unu.
Aynen.
Hiç gerek yok. Direkt çık. Gel.
Kanka aldığı loot benim bir loot aldığı yok ortada.
Raid room'dan çık. Tamam. Ya ben gel.
Tamam, senin lootunu en azından çıkaralım.
Marklayacağım gideceğimiz yeri bu arada.
Tamam.
Head home at the Lucky Hatch.
İpten çıkıyorum.
Aynen.
Ya Allah bismillah.
Başka çıkış yok. <laughs>
Onu da çıkamadım.
F değil, E, C, S değil burası.
Aleyküm.
2 2 2. Aşağı in, aşağı in. Biri mark, biri sana geliyor. Bak markım.
In that tunnel entrance.
Bomba atıyor.
Atamıyor ki salak.
Raider, in that tunnel entrance.
Arkadaşını kaldıracak.
Pico Ferro'su var. Pico Ferro'su var. Free'ler.
Raider, by that tunnel entrance.
Ya üçüncüsü geldi kanka ya.
Ona da geldi. Ona da biri geldi.
Bu ne ya?
Arka sağın sağın.
Bana gelebiliyor musun?
Sağın.
Gelemem. Gelemem.
Öldü, o da öldü.
Şey tarafı gelecek sana. Raid room tarafı gelecek.
Bu İltoro'luyu al git. İltoro'yu bir de şeyin.
Beni lootla, beni lootla, beni.
Mustafa'yı lootla.
<laughs> Ekmek bende, ekmek bende.
Mustafa'yı lootla.
Hiç bakma bile bunlara. Arabanın önündeyim.
Tamam. Bir saniye.
İltoro'sunu al bunun ya. Boş gitme.
Tamam. Örs görmüyorum. Tamam.
Ben senin çantanı görüyorum. İki tane ısıtıcı şey, bir tane ısıtıcı, iki tane örs bir var.
Isıtıcıyı görmedim.
En başta.
Tamam.
Hayvan görecek, görmeyecek. Tamam.
Çıkış nerede?
Canını da doldur.
Let's head home at the reinforced hatch.
Evet.
O mu? Köydeki çıkış.
Yok. Köydeki daha sıkıntılı değil mi?
Köydeki çıkıştan çıksana. Lan oğlum Raider sığınağı var, roketçi var. Uğraşma orayla.
Soldan giderim. Köydeki daha şey, çıkışın orada ya, kapının orada. Geçemem.
İltorol da gerizekalıymış. Gözü kapalı vurması lazımdı.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok şükür.
Senin orada ölmen tamamen benim hatam ya Ulaş. Çünkü direkt kalkana geçmem lazım. Bir canlım böyle. Canımı gördün mü aşağıda?
Koştum içeri.
Yok.
Tam içini yapmışlar.
Olsa sana
İçinde adam da yok. Çok iyi. Tamam, siz şey yapabilirsiniz.
Hadi ya Allah bismillah.
Başlayalım mı?
Başlayabilirsiniz.
Bro.
Atıyorum. Girdim içeri.
Ben giremiyorum. Bir dakika.
Bir tane daha attım.
Beni attı dışına. Ben koydum bir tane.
Tamam.
Tamam.
Düşeceğim. Bir düşmedim. Cam basıyorum, siz atabilirsiniz hala.
Bro. At.
Atıyorum atıyorum.
Bende yok, bitti.
Ben düştüm.
Kivi.
Dur geliyorum ben.
Geliyorum.
Yavaş yavaş. Ayaklarına düştüm. Sen gelme. Tamam yanıyor yanıyor yanıyor.
Gitti bu arada. Bendeki de bitti.
Tamam bekleyin, halledeceğim. Göstermeyin siz. Göstermeyin siz. Bekleyin ben bir geleyim.
Yandık biraz. Tamam yandık biraz.
Ben halledeceğim. Cam basayım. Ayağına düştüm. Son hülyeti atacağım, ölecek zaten. Bekleyin siz.
Havaya pardon, bir tanesi şey gitti, farkındayım.
Beni kaldırın bir hızlı.
Bir tane boş gitti.
Aynı anda bassaydık iyiydi bro.
Bekle.
1, 2, 3.
1, 2. Lan dur.
3.
1, 2.
Ben çabuk olmanız lazım.
1, 2, 3.
Başarı.
Tamam neyse.
Başarı. Siz sadece sıkacaksınız, tamam mı? Ben içine gitmem için, size fokus olması için. Bekleyin, şu an değilim.
Tamam.
Biraz sıkabiliyorsanız ben hülyeti atacağım.
Oğlum yanıyor zaten ya.
All raiders, Arc on screen. 5 minutes left. Go find a way home. I repeat, 5 minutes.
Ya bırak ayağını senin. Patlayacak.
Ki boş boş sıkarken ben.
Gitti. Gitti.
Bitti, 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 bitti.
GG.
<laughs>
Loot. Oturun loot'a.
Bro, çekil oradan.
Çabuk bak, 4 dakikamız var.
Ne bro çekil oradan oğlum işte topla.
Tamam.
Çekirdeği Kübra al. Çekirdeği sen al.
Aldım, aldım, aldım. Çekirdeği aldım.
Bu arada ben ikinciyi koyarken beni yukarı fırlattı.
181K. Temiz.
O yüzden ikiyi